Herkese merhaba. Ben Caglar, Caglar Ozenc. Microsoft Data Platform M V P'si ve aynı zamanda D M C Bilgi Teknolojileri kurucusuyum. S Q L Server D B A'ler için Azure S Q L Veritabanı isimli video serisinin ilkiyle karşınızdayım. Bu videoda Azure Portal üzerinden nasıl Azure S Q L Veritabanı oluşturacağını göstereceğim sizlere. Hadi örneğimizle başlayalım. Azure Portal nokta azure nokta com adresine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bir kullanıcı adı şifre bir ekranı, karşı, ekranı karşınıza geliyor olacak. Bu, e, giriş adımını geçtikten sonra, e, Azure hesabınıza erişim sağlamış olacaksınız. Örneğimizde, e, işlemleri gerçekleştirebilmek için bir resource group oluşturdum. R G Azure S Q L isimli. Bu resource group bir aslında mantıksal kümeleme, yani Azure Portal üzerinde oluşturduğunuz, e, servisleri, hizmetlerinizi kümeleyebildiğiniz bir, e, grup olarak ka-, e, geçmektedir. Şimdi resource grubun içerisine girdim. Yukarıdan create diyorum. Ve benim karşıma bir marketplace ekranı getiriyor olacak. Ben burada database yazıyorum. Bakın birçok aslında database örneği var. İşte MySQL, PostgreSQL ve S Q L. Biz burada S Q L oluşturuyor olacağız. Azure S Q L veri tabanı oluşturuyor olacağız. Azure S Q L'i seçtim. Subscription'ımı seçmemi istiyor olacak. Resource grubu seçeceğim. Burada resource grubu oluşturmadıysanız eğer mevcutta bir resource grubu, yeni bir resource grubu da oluşturabilirsiniz ya da mevcutta var olan tanımladığınız bir resource grubu da seçebilirsiniz. Ee, ikinci doldurmamız gereken kısım bir database adı ve bir da, bu database'in bağlı bulunacağı server bilgisi. Ee, database bilgisine geliyorum. Dedim ki D M C demo D B server kısmında herhangi bir daha önce oluşturduğum bir server olmadığı için boş gelecek. Create new diyorum. D M C demo S R V dedim. İstas bölgesinde oluşturuyor olacağım. Bağlantı türü, authentication türü var. Burada, e, S Q L ve Azure A D Authentication seçeceğim. Ya da, e, Azure A D entegrasyonunu ile devam etmek istemiyorum. E, etmek istemiyorsanız da Use S Q L Authentication kısmına geleceğim. Use Authentication kısmına geldim. D M C S Q L Admin username'i. Password'e geldim. Diyorum ki password'ümü gireceğim. Kompleks bir parola girmek zorundayım. OK dedim.
Şimdi e, Elastic Pool kısmından daha sonra bahsediyor olacağım. Workload'ınızın türünü seçmenizi isteyecek. Development ya da Production. Ben burada Production'a bırakacağım. Compute and Storage kısmı var. Bakın burada iki core otuz iki gigabaytlık bir e, zone redundant'ın kapalı olduğu bir e, süreç üzerinden devam ediyor. Burada herhangi bir değişiklik gerçekleştirmiyor olacağım ya da hızlı bir şekilde bu ekranda sizlere göstereyim. Service Tier kısmı var. Bu Service Tier kısmından daha sonra e, ilerleyen videolarda bahsediyor olacağım. Biz burada biraz daha e, vCore seviyesinde değil de D iki kavramı, D iki kavramında da anlatacağım için D iki seviyesinde bir veri tabanı sunucusu oluşturalım. E, standart seçtim. on D iki, yani saniye yüzü, saniyede on birim işlem gerçekleştirebilecek ve iki yüz elli gigabayta iki yüz elli gigabayt bir data, maksimum data boyutuna sahip bir veri tabanı sunucusu oluşturacağımı seçiyorum. Burada da aylık ortalama bir birim fiyat bilgisi var. Apply dedikten sonra bakın aşağıda bir storage redundancy kısmı var. Bu kısımda eğer geo redundant seçerseniz e, sunucu seviyesindeki backuplamayı coğrafi yedekleme yapıyor olacak. Ben lokal seçiyor olacağım. Ve create dedim. Hızlı bir şekilde birkaç dakika içerisinde işlem işlemi bir gerçekleştiriyor olacak. Azure S Q L veri tabanı oluşturuyor olacak. Azure S Q L veri tabanı aslında Microsoft'un ilk çıkarttığı bulut veri tabanıdır. Ve biraz daha aslında cloud üzerinde development yapan ve bir D B çalıştırma maliyeti, maliyeti içerisinde bulunmayan cloud born, yani cloud'da doğan projelerinizi konumlandırmanıza imkan sağlayan bir veri tabanı türüdür. Bir benzer e, on-prem'de kullandığınız yetkinliklerinize ihtiyaç duymadan, yani bir D B'nin on-prem'de gerçekleştirdiği yedekleme, yüksek erişilebilirlik, performans gibi metriklerden bağımsız sadece e, uygulamanızı geliştirmenize odaklanmanızı sağlayan bir süreç, bir hizmet olarak sizin karşınıza gelmektedir. Hızlı bir development, deployment süreci gerçekleşecek. Bakın üç elli üçte işlemi başlatmış. Bakalım ne kadar sürede içerisinde tamamlıyor olacak. Bir dakika oldu galiba.
D M C Demo D B, D M C Demo server'ımızı kurdu. D M C Demo S R V isimli bir server oluşturdu. Bir S Q L veri tabanı sunucusu oluşturdu. Şimdi bunun üzerinde bir Demo D B oluşturacak ve deployment prosesi tamamlıyor olacak. Evet, deployment'ı tamamladı. Go to resource diyorum. Bakın, D M C Demo D B veri tabanımıza oluşturdu. Server name kısmında bakın, bu server name üzerinden erişim sağlayabileceğiz. Connection string bilgisini buradan görebiliriz. ADO nokta net, J D B C, O D B C, P H P ya da Go'da kullanmak istediğiniz connection string bilgisi burada yer alıyor. Bir sonraki videoda oluşturduğumuz bu oluşturduğumuz bu Azure S Q L veri tabanını nasıl bağlantı kuracağımızdan bahsedeceğiz. Tabii ondan önce Azure Portal harici PowerShell ile PowerShell üzerinden de bir aynı şekilde bir veri tabanı nasıl oluşturacağımızdan bahsediyor olacağım. Bu videomuzda Azure S Q L, yani bir e, S Q L Server D B için ilk Azure S Q L nasıl oluşturulduğunu göstermiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.